Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Blockcraft oynayacağız. Şimdi oynamaya başlayalım. Ve ben bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de hazırsanız başlayalım. Bir de ben bu oyunu bitirmiştim bir kere ama şu an bitiremedim. Çünkü burada kendi telefonumda yeni yükledim. Dün yükledim. Ben buraya hastane falan böyle şeyler yaptım. Bir saniye. Tamam. Ah. Benim evim böyle. Ama ben oraya da masa falan ekleyeceğim. Bir şey bir şey. <laughs> Ya. Burası banyo. Burada ben suları da almıştım. Burada stable diye bir şey diyor. Onu yapacağım birazdan. Burası oda, şu televizyon. Şu iki katlı ranza yatak. Masa şuradaki de iki kişilik koltuk koydum iki tane. Bu da iki katlı kanepe. <laughs> Ya üf ya. Aa. Evin içine tavuk gelmiş. Yaramaz tavuk. Arkadaşlar ben blok limitini açmıştım bir kere. Sizle açarız yine. Hadi dünyanın en büyük kulesini yapalım. Bir saniye. Burası iyi de bakayım. Hayır, tam evin yanında olmaz. Bak hayır, burası ışınlanalım. Bu dünyanın arkadaşlar şu mor olan dünyanın en büyük kulesi. Şuraya ışınlanalım. Travel. Şimdi burada iki tane blok alalım. Ben bunları çok sevdim. Mesela maviyle başlayalım. Bir saniye. Şimdi bulutlara geldik bile.
Hayır, bulutlara gelememişiz. Şurada bir tane uzun bir şey var. Aa, bulutlara gelmişiz. Alttakileri görmedim. Mavi çiçekler çok güzel. 13, 10, 11, 9, 20, 3, 2, 1. Bu blok kalmadı. Pembe çiçekler de çok güzel ama. Ben bunları harcayamam. Çok güzeller. Ama güzel bir görüntü olsun istiyorum. 50 blok daha falan gidip 50 çiçek falan daha gidebilir herhalde. Bu arada arkadaşlar balkona çık, dışarıdan sesler geliyor. Aha, blok limitini açtık. Arkadaşlar bakın buraya küçük bir şey yaptım. Şimdi buradan atlayacağım. Uhu. Aa, bulutun üzerinden geçtik. Çok güzeldi. Hadi eve gidelim. Bu benim evim. Üstünde sığınak falan yaptım. Bir tanesi de normal bir tane ev. Burada stable diye bir şey kaldı. Onu yapacağım. Şuraya otel yaptım. Ama ben neden hediye paketlerini açamıyorum? Basıyorum, basıyorum. İnternet diyor. Ok. Hayır. Allah. Mavi çiçeklerden toplayalım. Bu bölümde maden falan yapabiliriz. Maden dedi ya, Minecraft'taki maden değil. Noel Baba her yere hediye bırakmış. Ama alamıyorum. İnternet diyor. İnternetim var benim. Neyse bu bölümde hadi bölümümüze başlayalım. Bir tane birisi varmış. Bir şey bir şey bir şey. Hadi başlayalım. Uyanmak, uyumak çok güzel. Hemen dışarıya çıkayım da biraz yürüyüş yapayım. Merhaba bayım. Bay tavuk. Merhaba. Size yarın ev yapacağım. Unutturmayın.
Aa, merhaba anne. Görüşürüz anne, ben okula gidiyorum. Merhaba At Bey. Ben okula gidiyorum. <laughs> Merhaba baba. Ay, ay teyze. Göremedim de. One eternity later. Ay, dersler bitti. Okul bitti. Şimdi ata ev yaptık. Tavuğa da yarın yaparız belki. Biraz ödevlerimi yapacağım. Ah! Düştüm. Üf, başım acıdı. Ayağım ağrıyor. Ambulansı arayacağım. Vittiri vittirit. Geldik. Ah, ayağım. Çiçeğim kaldı ya. Ah. Acıyor. Uy, acıdı. Şuraya yatayım da. Evet. Evet, ayağım acıyor. Aa, merhaba kardeşim. Evet, ne yapabiliriz? One eternity later. Üf be, bu alçıyı almak istemiyorum. Sinirim bozuldu. Üf. İncilmiş diye bir alçı mı yapılır? Watchtower. Watchtower yapıyorum ama olmuyor. Neyse. Üf, eve gidiyorum ben. Evin kapısının nerede olduğunu unuttum ya. Heh, burasıymış. Bay Tavuk nerede? Ha. Bay Tavuk, siz burada kalın. Siz bizim her şeyimizsiniz. Size hadi ev yapalım. Camlı bir tane. Çünkü sizi görmemiz lazım. Allah. Bay Civciv buradan, Bay Tavuk buradan çıkamaz. Bay Tavuğu ben bazen sevebilirim. Çünkü oraya kadar zıplayabiliyorum.
<sighs> Neyse. Giyineyim de uyuyayım biraz. Aa, senin burada ne işin var? Kuzen. Hadi benim uyumam lazım. Bir şeyler izleyip uyuyacağım ben. Doktor ayağını çok yorma dedi zaten. Kuzen çekilir misin? Televizyon izliyorum. Ah, dersleri unuttum. Şuraya oturayım. Hemen yapayım. Tamam. Aa, sen de neye bak kuzen. Ben üst kata yatarım. Sen alt kata yatarsın artık. Ah, dersler başladı. Okul başlıyor. Bay Tavuk kontrol etmem lazım. Yemini vereceğim daha ona. Bay Tavuk, Bay Tavuk. Neredesiniz Bay Tavuk? Bay Tavuk, sizi kaybettim zannettim. Bay Tavuk. Bir kere ağacı yapraklarını kırmıştım. Ağacı bir kırdım, her yer bembeyaz oldu. Size bunu anlatacaktım. Alın yeminiz. Allah. Ayağım. Agustin, ne haber? Hadi okula gidiyoruz biz. Ya deferonse. Dur bir. Agustin'le konuşuyordum. Emir Rond. Bekle. Agustin. Agustin. Ay, Agustin diyorum. Joseph Titi. Gel gidiyoruz okula aynen. Hey hey. Hey, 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 hey. Öğretmenim bunlar geç kalmış. Heh, geldiler. One eternity later. Ay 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 ay. Ata bineceğim ben ya. At kaçar. Şura boşluk kırılmışlar. Kırmış birisi. Hırsızlar. Hayır. Polise haber vermeliyim. Polis, polis, polis. Aha, orada gördüm. Joseph'tin dur. <laughs> Polis. Hanımefendi oradan inin. Ay ay ay, çok ayağım acıdı. Uy, hızlı hızlı hızlı. Polis bey, birisi atı kırmış. Atı nasıl kırıyor? Atın kafesini kırmış. He tamam, az sonra gideriz. Ya niye az sonra? Üf, neyse.
35 yıl sonra. Ya şurası da 35 yıldır bulamıyorsunuz. Sinirim bozuldu. Üf be. Bay Tavuk da yaşlandı biraz. Bay Tavuk çok yaşlı oldu artık. Bay Tavuk ama hala yaşıyor. Merhaba Bay Tavuk. Bay Tavuk, iyi geceler, ben az sonra uyuyorum. Sana da. Hayır, Bay Tavuk düştü. Ayağım acıdı. Şu ayağı da bir geçemedi gitti ya. Alo doktor. Efendim. He tamam. Tamam gidiyorum. Oley, bugün alçı çıkıyormuş. 35 yıldır çıkmıyor. Bugün çıktığı için çok güzel oldu. Agustin, alçı bugün çıkıyormuş. Oley. Evet doktor bey. Ay doktor bey. Efendim. Bugün alçı çıkmıyor muydu? Evet. Ay çok teşekkürler. Çıkarabilirsiniz. Ah, bulutlar geldi üstüme, bir şey göremiyorum. Ah. Ha? Evimizin üstündeyiz. Oley. Oley. Yıldızlar çok güzel. Durduruyorum arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada durduruyoruz. Çocuğumuzun videosunun devamı gelmesini istiyorsan aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.